Bu işin psikolojisinden de kısaca bahsedeyim. Şimdi bakın, bir insanın karaciğerinin sağ tarafında kanser olması sebebiyle yapılan ameliyatla bir insanın karaciğerinin sağ parçasını bir akrabasına vermesi için yapılan ameliyat bir sürü açıdan birbirine benzerdir. Sağ hepatektomi ameliyatı. Yalnız bu ameliyata giren kişilerin psikolojisi aynı değildir, bizim risk analizimiz de aynı değildir. Neden? Şimdi bir hasta düşünün. Karaciğerin sağ tarafında kanser var. Bunu tedavi etmezseniz bunun ölüm riski %100. Şimdi ben dedim ki sağ hepatektominin ölüm riski %0,5 ila 1 arasında. Şimdi bu kişi için bu oran çok kötü bir oran değil. %100 ölüm riski olan birine %0,5-1 arası ölüm riski olan bir kurtulma şansı veriyorsunuz. Halbuki karaciğer vericisinin bildiğimiz kadarıyla ölüm riski sıfır. Yani yakın bir gelecekte. Yakın bir gelecekte ölüm riski olmayan bir insana bildiğimiz kadarıyla %0,5 birlik bir ölüm riski yüklüyoruz. Şimdi bu aynı şey değil. Sonuçta babanızda karaciğerinde kanser olsaydı yapacaklarımızla verici olması durumu biraz farklı. Birincisi bu. İkincisi bir şeyler var. Konu tam babanızla ilgili değil ama vericiler hani nasıl oluyor, ne bitiyor ondan da bahsetmiş olalım bu vesileyle. Şimdi bakın, kanser ameliyatı yaptınız birine, yukarı geldi, uyandı. Şimdi gözünü açtı. İlk düşünce ne olur? İyi, doktor beni öldürmemiş oldu değil mi? Uyandı, bu taraftayız, öbür tarafa gitmemiş. Sonra ikinci soru, nasıl geçti? Ha, şimdi bir de iyi geçti, temizledik dediğiniz zaman kişi bir oh der. Çünkü zaten bu iş çıktı 3 haftadır, 4 haftadır, işte film çektin, oldun, olamadın, ölüm korkusuyla yaşayan bir insan kurtulmuşum diye düşünür. Ve sonuçta diyelim 5. gün yarası iltihap yaparsa bundan tabii ki mutlu olmaz ama şöyle bakın. Ya bu iltihap durur, boş ver ya, kanser gitti içinde. Bir de şeye bakın, canlı vericili. Şimdi adam uyanacak. İyi, tamam da iyiydi zaten. Karaciğerin bir bölümü de aşağıda. Şimdi bu kişinin olaylara bakışı ister istemez farklı olur. Bu da insanidir. Sonuçta baktığınız zaman şöyle düşünün. Sonuçta yarası iltihaplanınca düşünecek ya bu ameliyat gerekmeseydi, bir organ bağışı olsaydı mesela benim yaram olmayacaktı diye bakacak olaylara. Bu önemli bir nokta. Sonuçta şu var, bakın bunu da açıkça söylemek lazım. Aslında iyileşmeleri fiziksel olarak aynı olsa da kafa olarak %100 aynı olmuyor. Mesela şunu da söylemek lazım, ben de babayım. Ama itiraf etmek lazım. Anne vericiler bir tarafı, babalar dahil bütün diğer vericiler öbür tarafı. Bir annelerin sesi çıkmıyor herhangi bir problem olduğunda. Bir de bazı babaların da. Ama genel olarak vericiler kanser hastalarına göre daha şikayetçi oluyorlar.